Başla. Merhaba arkadaşlar. Bugün Memocik'le bir daha vs atıyoruz.
Arkadaşlar şimdi bot gibi bot abimizle vs atıyoruz. Kendisi benim abim.
Memocik de şu anda video çekiyor.
İşte bot bot.
Bakalım ki gelecek.
Abi benimki birazcık geç geliyor, o yüzden.
Tamam. M4.
Arkadaşlar şimdi bot gibi bot abimizle vs.
Team match. Let's go. Let's go.
Tamam. Metin beni vurma.
Abi ben kendimi nasıl patlatacağım yanlışlıkla.
Bomba.
Arkadaşlar abim pusuyor.
Metin vurma.
Point for the red team.
Ya ya ver bir sayımı. Vurma.
Cover me! Reloading!
Arkadaşlar abimiz birazcık pusarak oynuyor.
Reloading!
Onunla bir şey diyemiyoruz.
Aç.
Arkadaşlar kapı geldi, o yüzden
Down! Cover me!
Ne yapacağız? Arkadaşlar kapıyı çalmışlardı.
Anne bulaşıkları yıkıyor.
Ona baktım, o yüzden.
He? Yok. Benim şarj biterse ne yapacağız? Benim şarj biterse ne yapacağız?
Ne bileyim ben. Sen şimdi şarja tak, bizi vs bitince.
Arkadaşlar şimdi olmayan beynimin %100'ünü kullanarak abimi vuracağım.
Şarjımı takayım.
Ama <laughs> nerede bu?
Bana bak neredeyim.
Cover me!
Ulan bıktım ya.
Ha? Tamam.
Ya arkadaşlar öldün abim ya.
Reloading!
Aha.
Bir saattir orada mı?
Ya oha canım yok canım. Ha.
Arkadaşlar benim sarı babucuk diyor.
İyi.
Arkadaşlar abim bok gibi pusuyor.
Bana pusuyor mu?
Hayır. Mehmet Emin abimiz asistlik yapıyor şu an. Abi dur ya.
Reloading! Cover me! Reloading!
Canı bana canı gözükmüyor.
Göster.
Sıfır tırnak çizgisi kadar.
Arkadaşlar
Bizim
arkadaşlar bomba atıyor, o yüzden kaçmak zorundayım.
Reloading!
Telefon fındık kıran seni. Gel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oğlum bir duramadın he. Nerede bu?
Cover me!
Çıktı.
Nasıl sensin ha?
Bot.
Oha.
Arkadaşlar ben de pusmadan oynayayım.
Her şey
Yavaş.
Evet, Emin abimiz başladı.
Oğlum canım falan.
Yo canı. Yo canı bir. Kaç parmak oynuyorsun sen?
Arkadaşlar yine pusuyor.
Sen kaç parmak oynuyorsun?
Abi pusma artık.
Nasıl lazım abi? Hayvan. Hayvan abim canı
Yemiyormuş yalnız. Para ultra private mı?
aç. Benim canın yok.
O niye patlamadı?
Ne bileyim ben. Abinin canı bir de bir.
Arkadaşlar yine birazcık pustu ama.
Oğlum ne pusması oğlum sen? Sen yalancı mısın? Hile.
Tamam. <clears throat> Ya bana bu kask oluyor. At o kaskı.
Yeni bir iki seviye kaskını istiyorum.
Abdül bu yumurta ne kanka?
Abidin'in.
Kanka bu abinin yumurtası mı?
Hı.
Hayır.
Artık geri senin yalancısın. Kanka bak ya 3 kas kalıyor. Bu AVM mi?
Hı.
Seni gidi gidi.
Arkadaşlar biraz eskiden oynamaya başladım ama toparlayacağım.
Aynen aynen aynen. Kendi YouTuber'cısı. Aynen kendi YouTuber'cısı sanıyor aynen.
Arkadaşlar toparlayamıyoruz galiba.
Bekle bekle.
Neyse bu sesi de
Hı.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kendini çok bilmiş eski sanan kendini Baran. Hemen imkanlarına ölüyorum.
Reloading!
Tamam arkadaşlar. Bununla vs atacağız. Şimdi iyisin.
Baran gel bu.
Gel.
Arkadaşlar bu Baran var ya, yanımızdaki arkadaşımız bot olan. S2G Barleşe.
<laughs>
Okuma yazması da yok. SE2G Barleşe yazıyor.
Aynen.
Barış Racan'ı da Barleşe yazıyor.
<laughs>
Bir de beni siliyor, gel vs bot diyor.
Ez.
Birazdan bu bot Baran'la vs atacağız.
Gel bakalım.
Ben şimdi sana bir kahkaha sesi
Aynen aynen.
Çok aynen. Ay.
O yok abi, o yok. O yok.
Arkadaşlar Mehmet Emin çok.
The red team doesn't have a lot of time left.
Arkadaşlar bu bot var, Baran var ya. Ben bu bot Baran'la vs atarken full bir yerlere pusuyor. Ama yine de öldürüyoruz.
Aynen.
Bu zekası olmayan Baran'a 6 kere 7 dedim. 48 diyor arkadaşlar.
Aynen.
Kafası yok gerçekten.
Gerçekten aynen aynen. Arkadaşlar Mehmet Emin çok iyi.
Blue team victory!
Arkadaşlar bu bot Baran var ya.
Oğlum sen neredesin?
VS ölüyor.
Hadi gel gel lan.